Son yıllarda başladı. Ondan önce hakikaten işkence bitmişti. Pek yoktu. Ama son yıllarda tekrar başladı. Bunun sebebi zulmeden polislere ceza verilmiyor. Ceza almayanlar daha beterini yapıyor, daha beterini yapıyor, daha beterini yapıyor. Ceza verilmediği gibi bizim olayda mesela o zulmü yapan, tüm dünyanın lanetlediği, her görenin lanet okuduğu, o zulmü yapan polislerin alnından öpüyor bazıları. Bu polisler neden zulmetmesin ki? Nasılsa alınlarından öpenler hala var. Cumhurbaşkanı da çıktı. Bir kelime konuşmayan Cumhurbaşkanı bu konuda, bu konuda yirmi beş gün oldu. Bu konuda bir kelime konuşmayan Cumhurbaşkanı o gün polislerle iftar etti. dört beş gün önce ve polislerle ilgili bazen bazı şeyler duyuyoruz. Siz onları boş verin, aldırmayın dedi. Ne demek aldırmayın? Sen bu milletin cumhurbaşkanı mısın? Yoksa sadece polislerin cumhurbaşkanı mısın? Binlerce insana, ben de dahil, cop ve gazla müdahale ettiler. Sen bu memleketin cumhurbaşkanısın. Nasıl olur da polislere önemli değil kim ne derse desin, aldırmayın diyebilirsin? Bu ne demek? Devam edin demek. Cumhurbaşkanı böyle konuşursa, diğeri de onları alınlarından öperse, polisler niye zalimleşmesin ki? Cumhurbaşkanı bu memlekette kim zulme uğrarsa onu savunmak zorundadır. O zalime ceza vermek zorundadır. O mazlumun yüreğini soğutmak zorundadır. Bunu yapmayacaksa o makamda oturmasın. Ben, biz bu milletin evladıyız. O da bu milletin cumhurbaşkanıysa böyle davranamaz.
Buradan ilan ediyorum. Bugüne kadar nice zulümlere uğradık. Ben düşündüm, bunlar A K P'ye fayda sağlamaz, zarar getirir. Acaba haberi yok mu? Çünkü bunun ona faydası yok, zararı var. Acaba Erdoğan'ın haberi yok mu? Başkaları mı yaptırıyor? A K P düşmanları mı yapıyor? A K P'nin altını mı oyuyorlar? Oy mu kaybettirmeye çalışıyorlar? Ben sekiz yıldır bu şekilde konuştum. Artık yeter. Bitti. Bugüne kadar hep iyi niyetle yorumladım. Sesimi duyurmaya çalıştım. Bakın bize böyle böyle yapıyorlar. Bu yapılanlardan haberiniz yoksa işte ben söylüyorum, haberiniz olsun. Eğer haberiniz yoksa işte haberiniz oldu. Bu zulmü yapanları görevden alın, cezalandırın. Hiçbir şey yapmadılar. Herhalde haberleri yoktur. Neden bunu yapsınlar ki? Dedim, yıllardır hep hüsnü zan ettim. Hep iyi yorumlamaya çalıştım. Ama artık bitti. Demek ki ya umurunda değil ya da bu talimatı verenlerden biri de kendisi. İki ihtimal. Artık haberinin olmama ihtimali bitti. Sekiz yıldır yeter. En son yapılan olayı dünya konuştu, dünya. Haberinin olmaması mümkün değil. Bütün parti başkanları yapılan zulmü lanetledi. Bir tanesi dışında. Hepsi lanetledi. Bundan haberinin olmaması mümkün değil. Sustu. Ya talimatı veren kendisi demek ki, ya da en iyi ihtimalle demek ki millet onun umurunda değil.
Polis millet, milletin parasıyla yaşıyor. Birçoğusu yata yata maaş alıyor. Dünyanın maaşını alıyor hem de. Ve millete böyle zulmediyor. İşkenceler neden çoğaldı? Çünkü Süleyman Soylu bunları koruyor. Cumhurbaşkanı da sesini çıkarmıyor. Devlet Bahçeli de bunları alınlarından öpüyor. Polis niye zulmetmesin ki? Cumhurbaşkanı sadece bu ittifakı düşünüyor. M H P ile olan ittifakını düşünüyor. M H P ile ittifak bozulmasın diye her şeyi yutuyor. Halbuki bu ittifak A K P'ye asla yarar getirmedi. Bu ittifak A K P'yi geriletti. Yüzde elli artı bir sistemi A K P'yi M H P'ye muhtaç hale getirdi. A K P tuzağa düştü ve bu koalisyona mecbur kaldı. Koalisyonu devam ettirebilmek için yutuyor her şeyi. Neden işkenceler arttı? Polis teşkilatında ve cezaevlerinde kimlerin hakimiyeti varsa işte onların yüzünden. Polis teşkilatına kim hükmediyor? A K P mi? Hiç zannetmiyorum. Adana Emniyet Müdürünü derhal görevden alması lazımdı. Bütün müdürler hepsi oradaydılar. Hepsini görevden alması lazımdı. Mesele bizimle ilgili olunca kimseye dokunmuyor. Başkalarına yapsaydı, dinsiz imansızlara yapsaydılar bu zulmü, Erdoğan müdahale ederdi. Biz Erdoğan'ı eleştiriyoruz diye bize yapılan zulme sessiz kalıyor. Demek ki biz bizi milletinden görmüyor. Eğer o bizi milleti olarak görmüyorsa ben de onu Cumhurbaşkanım olarak görmüyorum.
Mesele sadece yirmi Mart olay değil. Her tarafta işkenceler çoğaldı. Polisin yaptığı yanına kalıyor. Bizim bu olayımız Türkiye'nin polis devleti olduğunu dünyaya ispat etti. Çünkü büyük bir olay. Öyle beş on kişiye yapılan bir zulüm değil. iki üç bin kişiye yapılan bir zulümden bahsediyoruz. Adana Emniyetinde bir gram gaz kalmadı. Bütün gazı üzerimize boşalttılar. Allah bilir ya o gün belki yüz, belki beş yüz kilo gaz boşalttılar üstümüze. Kaç kişinin burnu kırıldı, burnuna copla vurup burnunu kırdılar. Kaç kişinin ayağı kırıldı, kaç kişinin eli kırıldı, kaç kişinin beli kırıldı. Benim oğlum da başına vurdular, beyin kanaması geçirdi. Yüzlerce arkadaşımızın başına vurdular. Çok şükür onlarda bir şey olmadı ama olabilirdi. Bir insanın başına vurmak öldürmeye teşebbüstür. Kapalı kapılar arkasında daha neler yapıyorlar neler. Bunlar bunu kameraların önünde yaptılar. İyice pervasız olmuşlar. İyice cüretkar olmuşlar. Artık hiçbir şeyden korkmuyorlar. Nasıl arkamızda devlet var, hükümet var. Arkanızda devlet olabilir ama arkanızda millet yok ve millet sizi lanetliyor. Her gün yeni olaylar duyuyoruz. Kimi hapishanede işkencede öldürülüyor, kimi karakolda dayak yiyor. Eskiye döndük. Eskiye döndük. on beş Temmuz'dan beri böyle. on beş Temmuz bahanesiyle istediklerini yapıyorlar. Ve herkesi sindirmiş vaziyetteler. Herkes korkuyor, konuşamıyor. Mazlumlar sustukça zalimler azgınlaşır. İşte olay bu. Mazlumlar susuyor, zalimler de azgınlaşıyor. Ben tüm polis teşkilatını suçlamıyorum. Biz adaletli insanlarız. beş on kişinin yaptığından ya da bin kişinin yaptığından ötürü biz dört yüz bin polisi suçlamayız.
Ama onlar içimizden birisi bir suç işlese hepimizi suçlar. O da onların ahlakı. Bütün hepsini suçlamıyorum ama içlerinde sınırı aşanlar, haddini aşanlar çoğalıyor. Her geçen gün çoğalıyor. Eğer yediğimiz coplar, gazlar, plastik mermiler, suratlarımıza vurulan kalkanlar, kalkanı kaldırıyor, böyle suratına vuruyor. Keskin tarafıyla. Kalkanı kalkan olarak kullanmıyor. Kaldırıyor, böyle vuruyor. Bu öldürmeye teşebbüs. Bir insanın başına copla vurursan öldürmeye teşebbüs ediyorsun demektir. Bunu görüyor Cumhurbaşkanı. M H P ile arası bozulmasın diye seslenmiyor. Devlet Bahçeli onları alınlarından öptüğü için bir şey dersem ittifak bozulur diyor. Bu kadar, bu ülkede bu kadar mazlum insan var. Tek bu olay değil. on beş Temmuz'dan beri yüz binlerce insana zulmettiler. Tek bize değil. Yüz binlerce insana, masum insanlara zulmettiler. Darbeyle, terörle alakası olmayan insanlara. Şimdi onun cezasını çekiyoruz. Ekonomik kriz, bir israfın, israfın, iki hırsızlığın, üç zulmün sonucudur. Allah'ın tokadıdır.